Selamlar. Bugün ne yapacağımızı söyleyeceğim. Ezan okunmadan. Bakın. Ezan okunmadan şu gele açılabilirse şaşacağız. Kafayı yiyeceğim ya. Oyundan attı beni. Hem efsanevi starr hediyesini açacağız. Hem de Angelo'yu elmasla satın alacağım. İlk defa hayatımda elmasla satın alan bir karakter alabiliyorum.
Countdown to chaos.
42. Demeyelim. Nah açılacak. Açılmayacak. Yemin ederim ya. Oyun donacak. Ha, donmadı. Burada efsanevi starr hediyesi var. Hadi inşallah uğrumuzu getirecek. Amin. Bu da gelecek de ben sen de mi gelmiş? Ramazan gemi mi? Ne geldi lan? Ne geldi? Bir şey döndü. Bir şey dönüyor. Bir şey dönüyor. Bir şey dönüyor. Bir şey dönüyor. Bir ses geldi. Ne o?
Go, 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 go!
Hermes Max. Hermes Max. Hermes Max verdi. 21 tane kostümüm oldu arkadaşlar. Max, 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 Max. Ha, burada.
Turn it to max! Turbo time!
Bu değil. Yanına bir rozet de vermiş. Şöyle koyalım. Markette zaten satılıyormuş arkadaşlar. Beleşi getirdik. Bu da şey de yapacak. Bu da bitti mi? Bitmedi. Sırada Angelo'yu sat. <gasps> Çok az. Çok az.
I am the drama. I am the drama.
Zaten biliyorsun Mr. P. Mr. P. Sıfır mı? Oo, ondan sonra buradakileri açacağız. İyi, 15. 15 tane elmasımız kaldı. Normalde ben şeyi de alacaktım.
Hush mode.
Neydi onun adı?
Giving Cupid core.
Muhafız Rico'yu da alacaktım da elmasım yetmedi.
Take a deep breath. Oh, I won't bite, but I will buzz.
Kankalar. Kankalar. Şimdi bu Angelo'yu deneyelim. Bakalım nasıl, ne kadar mı? Tabii siz biliyorsunuz ama ben göstereyim yine de. Bir el oynayalım diye. Bunun mermisi ne kadar olmuş. Bu lan. Çok güzel. Elimize de tutmak mı zorundayız? O <coughs> Şu Angelo'da yeni bir özellik keşfettim ha. Güzel lan. Bunun dikkati dağılmış.
You're flirting with danger, darling. Oh, sickening.
Ha neyse, denemiş olduk. Buradaki ezan buçuk olduğu için. Yani 26 geç. Gördüğünüz gibi güzelmiş.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Şimdi bunun kaybetme animasyonuna bakalım. Direkt yenileceğim. Yenileceğim. Oo, şimdi burada nasıl yenileceğiz? Gazın gelmesine ta nerede? Bunu ancak bir 4'e 5'e falan çıkarmamız lazım.
Here to slay. Get out of my way.
Bir de gelsin de gelecek mi de? Yok, olmaz bu. Bunun olmaz.
Oh, no you didn't.
Geldi, sıkıntı yok.
Sashay.
Oho! Gaz gelene kadar. Kaçıncı oldum? Size galiba kaybetme animasyonunu gösteremeyeceğim çünkü ezan okunacak.
I am the drama.
Neyse. Bugün de videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.